Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 25 Eylül tarihlerindeki günlük çalışmamı göstereceğim. Şöyle saat kronometreyi de durdurayım. Evet, bugün ne yaptık? Logaritmadan girdik yani. Bitirdik okulda. Bir tane de fasikül bitirdik. AC'nin fasikülü. Şimdi de soru bankasına girdik. Şöyle bunları daha kontrol etmedim. Bunları ettim ama. Şöyle. Buradan şuraya kadar geldim. Sonra etütteki, yani TYT çalışmıyorum. Sadece etütteki ödevleri yapıyorum. Şöyle. Burada da ödev ilk bölümünü bitirdim yani. Bunu da koy gitsin. Burada yani yanlışlıkla fazla kitap getirmedim yani. Nasıl diyeyim, logaritma daha uzun sürer diye fazla kitap getirmedim okulda yanıma. O yüzden yani fazladan test çözmek zorunda kaldım kimyada. Şöyle. Yani bayağı geldim yani. Şöyle göstereyim sayfa 49 ve kitap daha yeni, yani bugün başladım çözmeye. Şöyle 57. Ha, en son burada zaten dizi çalıyor. Bunu büyük ihtimalle şimdi bitiririm. Bu videodan sonra hemen bir bitireyim onu da. Yarım kalmasın. Bunu bugün değil tabii ki yani. Şöyle, burası 3 günlük yani. Bu 3 günde komple logaritma bitti. Şöyle. Burada logaritma sayfa kaçtaymış ya? Hemen bakalım. 166 diyor. Şöyle 166'yı da bir açalım. Yani burada da şöyle 3 test attım yani. Bu başlangıç testini attım. Kimyada okumayla konu tekrar yaptım. Kimya ve elektrikte. Bunları daha sonra çözerim. Şöyle eski notlarımı okudum. Bir de belki birazdan şunda 2 test kaldı. Neredeydi? Şöyle bulabilirsem. Ha, şurada 2 testim kalmış. Onları da şimdi bitiririm. Daha ne yapacağım? Buradan bir testim kaldı, onu bitireceğim. Buradan 2 testim kaldı. Bir de genden proteini izleyeceğim. Yani bir tekrar yapacağım. Bir de ondan 3D'den şöyle bir kaç testi var. Şöyle bir yazıyorsa bir dakika. 4 testi var. 4'ünü de çözerim. Böyle bitiririm günü. Şimdilik yani daha bir iki saatlik çalışmam var. 6 saat 20 dakika çalışmışım. Bir iki saat daha böyle çalışınca 8,5 saate falan vuruyor hemen hemen. Bakalım, benim günüm böyleydi. Sizin gününüz nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir. Hepinize iyi günler dilerim.